Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Demir. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapıyoruz. Brawl Stars'tayız. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmuyorsunuz. Hadi gelin videoya geçelim. Buradan büyük kutumuzla başlıyorum. Evet, açtık. 56 yazdı. 3 yazdı, bir şey vermedi. Pardon. Savaş kutusu bir şey çıkacağını düşünmüyorum. Açtık. Evet arkadaşlar, çıkmadı. Ama arkadaşlar burada çok az yapabildim. Çünkü görevlerim bu kadar vardı. Büyük kutuyu açıyoruz. 83 altın yerde olmadı. Arkadaşlar, mega kutuyu son açacağım ve özel bir taktik yapmayı planlıyorum. Arkadaşlar 5 kere bas demesini bekleyeceğim. Ya da 6. Evet, 6. 4 oldu. 5 oldu. 6 oldu. Bastım. 5 yazdı arkadaşlar. Evet, 5 yazdı. Evet arkadaşlar, bayağı kısa oldu. Yani böyle bir kesitti bu. Yani aşağıya like bırakmayı unutmayın lütfen. 5 like olursa Minecraft Roleplay gelecek arkadaşlar. Minecraft Roleplay istiyorsanız aşağıya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.